I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and pretty.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber First Blood çarımı tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kırk sekiz levelim. Bir de Akonur, Golden, Golden Angle, Mystic Orak el bombası. iki de Golden Scar, Sihirli Desert Eagle, Pers Palası, Flash bombası. İşte M dört Honor, M bir dokuz on bir yumruk. dörtte Golden Barret, Desert Eagle yumruk. beşte D S R bir U S P tuğla var. Evet arkadaşlar, bu, Kemal abi, Kemal abimin de şey çarını tanıtacağız. Birazdan onun videosu da gelecek. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, takipte kalın. Bay bay.